Hedef 500 GB bölüm 7'den herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Biliyorsunuz her bölüm çekiliş yapıyoruz. Bir önceki bölümde yapmış olduğumuz çekilişte kazanan arkadaşlara GB'lerini teslim ettik. Bölüm içerisinde gösteriyorum zaten. Hemen bir önceki bölümün yorumlarına yazan arkadaşların da çekilişlerini yapalım. Ondan sonrasında pazar bölümümüze geçeceğiz. Biliyorsunuz şu ekranı kullanıyorum zaten. Çekilişi tamamla dediğim zaman hemen kazanan arkadaşlar ekrana geliyor. Yani şurada veriyor bize. Bakalım kimler gelmiş bu bölümün kazanan talihlileri, 1 GB kazanan talihlileri kimler olmuş? Şöyle ilkini açtık, ikinciyi açtık. Yedekleri de hemen açalım. Sefer Kün. Aynen biz de takip ediyormuş zaten, direkt olarak burada gördük. Kankam bana hemen açıklama kısmında telefon numaram var. WhatsApp'tan daha önceki videolarda olduğu gibi kendin olduğunu kanıtlarsan çok sevinirim. Hemen diğerine bakalım. Ercan Yüce. Ercan Yüce'ye çıkmış ikinci çekilişimizde. Hemen yedek olarak birinci yedek EMY arkadaşımız Nazmi Kelle diye bir arkadaş da ikinci yedek olarak çıkmış. Şöyle Ercan Yüce ve Sefer Gün. Ben bu arkadaşları yine not olarak alıyorum. Dediğim gibi bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Hangi serverdaysa GB'lerinizi teslim edelim, halledelim. Bu arada çok kısa da bir şey söyleyeyim. Şöyle Doğan Kişisi Lider diye bir karakter açtık. Bu karakterle Alsat'a devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Video içinde bunun da bilgisini vereceğim. Bakalım 7. bölümde kaç GB kasabilmişiz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Pazar kısmına geçelim ama bir sonraki video için çekilişe tekrardan katılmak için kanala abone olup yorum yapabilirsiniz. Yorumlardan seçiyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu da beğenmeyi unutmayın. Başka bir isteğimiz yok sizden. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Beyler şöyle artı 2 dual cleric earring alıyoruz. 225, 225, 450 M fiyat verdik. Yani pazarda zaten 285'e var. 25 RM bize belki kar bırakır bırakmaz, belki daha fazlasını bırakır, bilmiyorum. Şöyle gene aynı arkadaşı 775 M daha veriyoruz. Artı 7 HEPA X Iron Bow ve Akara BDN artı 1 alıyoruz. 530'a bunu, 245'e de bunu saydık. Şöyle 14 GB veriyoruz. Artı 8 Raptor, artı 8 VB, artı 7 Chitin Bow, artı 8 MD alıyoruz. Raptor'u 910'a almış olduk. MD'yi 120'ye, Chitin Bow'u 110'a, VB'yi de 260'a almış olduk. Hayrını görsün arkadaşlar. Şöyle 220 M veriyoruz. Artı 6 Dragon kollukla mitril kolluk alıyoruz. 120 artı 1 GB saydık. Beyler şöyle birkaç parça item alacağız. Artı 7 Iron Bow, artı 7 Enion Bow. Neyse ben şurayı bir alayım, ondan sonra görüşelim. Geçen ay galiba bu arkadaşı biz vermiştik bu itemleri. Şöyle half plate 9, 8. Yani şu şekilde bir set yapmıştık arkadaşa. Bunları totalde 20 GB civarına falan aldık. Beyler şöyle 410M daha veriyoruz. Artı 0 Opal Earring ve artı 7 Dragon Scale kolluk alıyoruz. Bronze Crusher arkadaşımızdan. O da aynısını söyledi. Diğer ölücü pazarcılar kazanmasın. Sen kazan dedi. Ölü verdiler zaten dedi. Biz 410 verdik. Bronze Crusher'a teşekkür ettik. Beyler şöyle sadece iş yerindeyken 4 parça item sattık. Totalde 940 emek. Kare as arkadaşımıza selam olsun öncelikle. Judy artı 2, Akara BDN artı 1, artı 8 VB ve MD'yi sattık. Totalde 940 M'den. Bu 4 parça itemden şurada görebilirsiniz. Şuraya alayım. 85M karımız var. Onu yazabiliriz. Onun haricinde başka bir şey yok. Beyler şöyle artı 2 sosumuzu da satıyoruz. 280M'den. Kimse düşmez bu fiyata ama biz düşmüş olduk. Bunu artı 3 ile takas edip almıştık. Üstüne 560M para almıştık. Şöyle 840M'e satmış olduk. Yani artı 3'ü 780'e almıştık. 60M bir karımız var. Sos artı 3'ten diyebiliriz. Karını sonra yazacağız demiştik. 125'ten almış olduğumuz Lupus staff'ımızı 150M'den satıyoruz arkadaşımıza. 25M'de buradan bir karımız var. Yazdık onu da. Şöyle artı 2 Ruby Dex küpemizi de 215M'den satıyoruz. Baba yorgun arkadaşımıza. 2 GB'ye bize gelmişti. 15M karımız var. Beyler şöyle pazar çarımızdan Elf Belt artı birimiz çekilmiş. Üzerimize 407M nakit para gelmiş. Biz bu Elf Belt'i 315M'e almıştık. 92M bir karı var. 92M kar yazabiliriz. Onun haricinde başka bir şey yok. Gene bir şey olursa beraberiz. Beyler şöyle pazar çarımızdan Hepa X Raptor artı 6 ve Hepa Raptor artı 6 çekilmiş. Hepa X Raptor'dan 39M, diğerinden de normal olanından da 32M karımız var. Totalde bir 71M yazabiliriz. Az önce de birkaç parça item aldık. Arkadaş beni gösterme kanka dedi. Şöyle dual bir Mino, Heroes 2 dual, Sos 2 bir de Dragon Bot artı 7 aldık. Hemen şöyle çok ufak bir kar daha yazalım. Mitril kolluğumuz pazardan direkt olarak çekilmiş. 131M gelmiş üstümüze. 120'yi almıştık. 11M bir karımız var buradan. Yazdık, devam ettik. Beyler şöyle artı 9 fabrik setimizin bir diğerinde satıyoruz. Bunu 13 GB'ye aldığımızı sayacağız. Çünkü diğerini 14 GB'ye almıştık. Onu 15'e 16'ya falan 15-15.5 arası falan zorlamaya çalışacağız. 14.75'e arkadaşımıza teslim ediyoruz. Sabahtan beri 15 diyorum, 14.75 diyor. 14 diyorum, 15.75 diyor. 14.75 diyor. En sonunda ben yıldım yani. Verdim bu şekilde.
13 aldığımızı sayarsak 175M bir karımız var. 175M yazabiliriz. Mino birimiz de pazardan çekilmiş. Bu akşamüstü almıştık. 110M sayıp almıştık. 141M gelmiş üstümüze. 31M de buradan bir karımız var. Gece saat gördüğünüz gibi 1'e gelmek üzere. Yatar. Yarın sabah görüşürüz. Beyler şöyle HEPA II 320, hadi 40-50 bakalım, bu şekilde vermiş olduk. Arkadaşı boş çevirmeyelim de. Ben hesabı yanlış yazmışım. Yapmışım. Iron Impact 320 üstüne bunu neye satarsak karını yazarız. Bu çok bir şey diyeceğini zannetmiyorum. 20-25M bir karımız olacak büyük ihtimalle. Beyler şöyle Lupus Pendant artı 3'ümüzü veriyoruz. VDN 2 üstte 5M para veriyoruz. 350'ye bunu almıştık. 355'e bize VDN artı 2 gelmiş olacak. Şöyle bir parçada 230M veriyoruz. Göğüslük Rep 5 alıyoruz. 250 vereyim dedim. 230 ver dedi. Sağ olsun, teşekkür ederim kendisine. Yine aynı arkadaştan 120M veriyoruz. Artı 8 MD de alıyoruz. Sağ olsun, teşekkür ettim. Boyun altına veriyor. Şöyle 110 almış olduğumuz Çitin Bov artı 7'yi de 125M'den Decline arkadaşımıza veriyoruz. 15M'de buradan bir karımız var. 15M daha yazdık. 110'dan almış olduğumuz Bino artı 1'i de şöyle 140M'den veriyoruz. 30M'de buradan bir karımız var. Diğeri pazardan direkt olarak çekilmişti zaten. 31M bırakmıştı. Bundan da 30M yazabiliriz. Beyler şöyle 315M veriyoruz. Bir adet artı 7 HEPA Iron Ball alıyoruz. Şöyle verelim. Sağ olsun, teşekkür ediyorum abimize. Onun haricinde iş yerindeyken şöyle şurayı hemen gösterelim. Dragon artı 7 kafalık ve kolluğumuz pazardan çekilmiş. 13M kafalıktan, kolluktan da 21M bir karımız var. Bir Dragon set parçası aldık. O yüzden o iki parçayı sattık. Beyler şöyle fabrik setimizin son setimizi satıyoruz. Herhalde. Arkadaşa 15.5 dedik. Aynen 15.5'a vermiş olduk. Hayrını görsün kendisi de. 14'e almıştık. 1.5 GB karımız olacak. Aynen. Son setimizi de bu şekilde vermiş olduk. Hayrını görsün arkadaş. Bu arada GB ciddi anlamda yükseldi. Baya baya yükseldi yani. Biz hep 110-115 liradan alıyorduk. Nereden baksanız etkinlik gelecek diye galiba. Bayağı yükseldi. 147 liraya kadar ByNoGame'de çıktı. 137 liraya da alıyor. Bayağı güzel bence. Devam. Yani yükselmesi benim işime gelir. GB olarak değerli olur. Her neyse. Arkadaşımıza da hayırlı olsun kanka diyelim. Şöyle 675M veriyoruz. Nefretim ve sevgim arkadaşımıza. Bak biz paraya koymadan trade'i okeyledi bile. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. HPX Raptor artı 7 alıyoruz kendisinden.
Yani şu anda GB yükseldiği için ne gider bilmiyorum. En son 775 ile 8 GB arasında gitmiş olarak gözüküyor Price'tan baktığımızda. Şu da Poison'sız hali 770. Yani bu civarlara gitmiş. Biz de 825'i falan zorlarız herhalde. Beyler şöyle pazar çarı olarak asıl karakterimizi koyduk pazara. Bir ay muteli kendisi. <laughs> Diğeri de şu yanındaki de muteli. O da 15 gün muteli. Bilmiyorum, birileri galiba float atarken bizi takip mi ediyor, bir şey mi yapıyor? Şurada bir arkadaş var. Lukodovicho diye bir arkadaş var. Onun da 3 tane karakteri hiç küfür etmediği halde diyor. Küfür etmem kanka ben diyor. Etmediğim halde 3 karakteri mute yemiş diyor. Bilmiyorum, bize de mi öyle yaptılar? Ben genelde küfür ediyorum zaten, hani lafımı esirgemiyorum. <laughs> Küfürden kastım beni sinirlendirenlere lafımı söylüyorum yani. Öyle düşünün. Her neyse, ne anlatacağım diye girdiğim neye geldim konuya. Şöyle Mageletter MP set vardı elimizde. Bir parçası kalmış sadece. Bu 5 parçaya 40 M aldık biz. Tanesi 13M'den 4 parça gitmiş. Bir tane daha kalmış elimizde. Bu da 13M'den gittiğini varsayarsak 65M eder. 25M bundan bir kar yazalım. Bunu da aradan çıkartalım. Ondan sonra bu pazarı yenileyeceğiz. 25M kar yazabiliriz. <laughs> Şöyle arkadaşımızdan gene 261M teklif vermişler. Ben de 262M veriyorum. Bu arkadaşımızı kırma. Artı 7 Dark Bane alıyoruz. Raptor artı 8'imiz pazardan direkt olarak çekilmiş. Üzerimize 994M gelmiş gördüğünüz gibi. Biz 910'a almıştık. 84M gibi bir karımız var. 84M yazabiliriz. Beyler şöyle iş yerindeyken Dragon setimizi sattık. 17.25 üstte Warrior Chitin 8 set aldık. Set şöyle üstümüzde duruyor. Bankaya bıraktım. Bir de yeni bir karakter açtım. Dogankişisi lider diye. Diğer şu 3 karakterimin hepsi muteli. Anlamadığım bir şekilde mute yiyorlar. Kimseye sövmüyorum, küfür de etmiyorum ama anlamadığım şekilde mute yiyorlar. Bu şekilde bir karakter açtım. Artık bununla alım satım yapacağız. Yani bununla götüreceğim. Bu da mute yemediği sürece uzun bir süre bununla götüreceğim. Dragon Set bize 20 GB 5M'e gelmişti. 17.25 öyle aldık. Warrior Chitin Set'i de sattığımızda o da aşağı yukarı bir 5 GB civarına falan gidecektir tahminimce. Sattıktan sonra karımızı o şekilde yazarız. Beyler şöyle sos artı 2'mizi satıyoruz. 263M'e anlaştık arkadaşlar. 263M'e teslim ettik Evil Craft arkadaşımıza. 250 almıştık. 250'ye almıştık. 13M buradan bir karımız var. Onun haricinde 2 gündür evde yoktum. İşte uzaktan bağlantı bilmem ne bir şeyler yaptığımda da Iron Bow artı 8'imizi sattık. Bir 595'e almıştık. 625'e verdik. 30M'de oradan bir karımız var. Onu gösteremiyorum maalesef. Pazar çarından da şöyle CHD artı 7'miz çekilmiş. 83M gelmiş üstümüze. 75'e almıştık. 8M'de buradan bir kar yazabiliriz. Şöyle Dual Cleric Earring artı 3'lerimizi de satıyoruz arkadaşımıza.
Dual Ruby Int artı 1 veriyor. Bunları 55'erden saydık. Bir tane Trina 97'den 308 M de üstüne para veriyor. 515'e satmış oluyoruz yani. Şöyle 515'e vermiş olduk. Dual Cleric Earring'leri. Biz 225 eksi 225'ten aldık. İkisi bize 65M bir kar bıraktı. 65M karı yazabiliriz. 97'ye. Trina'yı bunları da 55'erden saydık. Herkese günaydın beyler bayanlar. Şöyle sadece pazar çarımızdan birkaç parça item çekilmiş. Onların karlarını yazalım. Sonra ben işe kaçayım. DV'miz çekilmiş. 262'ye almıştık. 10M diyelim buna düz hesap. Karlarımız burada zaten. 27M kar yazacağız totalde. Trina ve Crimson göğsümüz de çekilmiş. 27'ye almıştık. Ondan da 34M gelmiş. Totalde 27M kar yazalım. Akşama görüşelim. Beyler şöyle 1 GB siparişimizi verdik. Bir önceki bölümde Mustafa Çelebi diye bir arkadaşımıza 1 GB çıkmıştı. Altar'da oynuyormuş kendisi. Şöyle BynoGame üzerinden siparişi verdik. Kendisi ulaştı bana ama ikinci arkadaş ulaşmadı maalesef. Hala henüz. Yani büyük ihtimal birinci yedek ulaştı bize. Ona vereceğiz diye düşünüyorum. Siparişi teslim ettikten sonra bana yazacak. Biz önceki bölümde de bu şekilde çıkan arkadaşa, ilk arkadaşa vermiş olduk GB'sini. Arkadaşlarımıza GB'lerini de teslim ettiğimize göre bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi 10 GB 46M gibi bir kar yapmışız bu bölüm içerisinde. Zaten 2 GB'si sizin olacağı için bir önceki bölümde yani 6. bölümde 431 GB'ye kadar düşmüşüz. 10.5 GB olarak hesaplayalım. 2 GB'sini çıkalım size kalacağı için. Buraya 8.5 GB düşeceğiz. Yani eksi 8.5 GB düştüğümüzde hedefimize ulaşmamıza 422.5 GB'miz var. Daha çok yolumuz var. Ama emin adımlarla upgrade'siz bir şekilde çok şükür ilerliyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan çekilişe katılmak için kanala abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Rica ediyorum. Onun haricinde başka bir şey istemiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.